Merhaba arkadaşlar. Üçüncü videomu hazırlamam aylar almış olsa da ortaya güzel bir video çıktığını düşünüyorum. Bunu denizde çekmiştim. O gittiğimiz yerde o kadar çok sinek vardı ki sırf bu yüzden saatlerce otobüsten inmedim. Ve koşarak nefes almadan gidip bunu çekmiştim. Mavinin rengi oldukça göz alıcı oradaki. Kayıksa fotoğrafla bir bütünlük oluşturmuş. En iddialı fotoğraflarımdan bir tanesi, gece soğukta titreyerek çekmiştim bunu. Ama net çıkmıştı çekerken. İzlemek daha zevkliydi objektiften. Ece'nin saçlarını da sürekli boyuyorum tıpkı kendime yaptığım gibi. Orada şop yok, saçlar gerçek. Tek sorunum çocuk olduğu için çok kıpırdıyor. Ve onun fotoğrafını çekebilmek bazen böyle işkence gibi geliyor bana ama tüm bunlara karşılık harika şeyler de çıkabiliyor elbette. Evin arka bahçesi beşinci kat ve çıkabilecek en iyi görüntü buydu galiba. Hele ki yağmur yağmak üzereyse. Buradaki adam, yani tam olarak o oluşturduğu fotoğraf karesi harika. Bunu çekmeden önce biraz izlemiştim uzaktan. Tren kalkmak üzere ve koşa koşa fotoğraf çekmeye çalışıyorum. Tam o sırada çocuğun pencereye doğru dönmesi bu harika kareye sebep oldu. Hava kararsın da bunu çekeyim diye bir buçuk saat beklediğimi çok iyi biliyorum. Ertesi gün heyecanla hocaya bu fotoğrafı götürdüğümde fotoğrafın net değil demesi ve benim orada şok olmam. Kala kalmıştım. O kadar bekle ama çektiğim fotoğraf net çıkmamış olsun. Büyük rezalet. Bunun gibi yüzlerce hikaye var bende. Herkes sayfalar açıyor. Sonra eline bir makine alan herkes kendini fotoğrafçı falan sanıyor. Ama bu iş gerçekten emek verilmesi ve en önemlisi sevilerek yapılması gereken bir iş. Yani şöyle düşünün, sizden sonra torunlarınıza bile bırakabileceğiniz en anlamlı hediye bence fotoğraflar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.